Evet sevgili izleyenler, sevgili Kanal 74 izleyicileri, Amasra'dan güzel güneşli bir bahar gününden herkese merhaba. Spontane bir yayın, rutin gelişmeler karşısında yapılmış bir yayın yine. Altta gördüğünüz gibi aile bütünlüğü göz ardı edildi. KJ'mizde bu şekilde yazıyor. Diyeceksiniz ki nedir bu? Bu Bartın'da yeni atamalar ve tayinler oldu biliyorsunuz. AFAD Müdürlüğü'ne Siirt'ten yeni bir müdürümüz atandı. Ve Bartın AFAD Müdürü araştırma görevlisi olarak Zonguldak'a gönderildi. Yaklaşık 10 yılı aşkın süredir burada müdürlük görevini yapıyor ve buranın yerli insanı. Eşi burada çalışıyor. Bir kurumda, belediyede çalışıyor eşi de. Niye bu yayını yaptım? Çünkü burada göz ardı edilen bir olay söz konusu ve bir insan olarak, öncelikle bir insan olarak buna bir tepkim var benim. Çünkü 10 yılı aşkın süredir Bartın'da gerçekten başarılı bir görev yürütmüş bir müdür hanımdan bahsediyoruz. Nuran Doğruöz. Soruşturmalar olmuş, soruşturmalar geçilmiş, kurum içerisinde bazı sorunlar yaşanmış. Ama bunların hepsi de sonuçlanmış ve buralardan da ceza almamış. Edindiğim bilgi. Tam detayın teferruatını, yani kökünü bilmiyorum ama ceza dahi alınmamış. Fakat nasıl olduysa birdenbire bir siyasi torpil burada müdür hanımla çalışanları arasında yaşandığı iddia ediliyor. Bunlar iddia ve Ankara'dan bir baskı, Ankara'dan bir el uzanıyor ve müdür hanım Bartın'da müdürlük yaptığı 10 yılı aşkın sürenin ardından, ki başarılı bir müdürlük yaptı. Bunu hepimiz biliyoruz. Basın mensupları da bunu biliyorlar. Ve birdenbire Zonguldak'a araştırma görevlisi olarak atanıyor. Siirt'ten 4 sefer, ben kendilerini tanımıyorum. Nasıl bir kişiliğe sahiptir bilemem. Hakkında da bir yorum yapmak istemiyorum. Siirt'te 4 sefer mahkeme kararıyla alınıp, yani mahkeme kararıyla görevine dönen, her seferinde görevden alınan, başka yerlere gönderilen bir müdürümüz orada 4 sefer mahkemeye kazanmış ve en sonunda o da Bartın'a şu anda ataması yapıldı. Bartın il müdürümüz oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben kendisine. Onunla da bir sorunumuz yok. Atamayla ilgili de bir sorunumuz yok. Fakat tek bir sorun var. Ben şu soruyu soruyorum. Niçin aile bütünlüğünü göz ardı ettiniz? Niçin Zonguldak'a, yani düşünün eşi burada belediyede. Bartın Valiliğinde daha evvelden görevli bir arkadaşımızdı bu müdür hanım. Yani Bartın Valiliğinde görevlendirilebilir, geçici görevlendirme verilebilirdi. Zaten emekliye yaklaşmış bir insan bildiğim kadarıyla, belki de geldi. Ama bir yerde mobbinge giriyor. Yani bu olay mobbinge giriyor. Yani bu şekilde biz daire müdürlerimize, Bartın'da kurum müdürlerimize biz sahip çıkamazsak, yarın bir gün kusura bakmayın ama Bartın hakkında kimse savunamaz.
Bartın hakkında yapılacak yatırımlarda, projelerde yani geri gitme durumu söz konusu. Çünkü Bartın'ı çok iyi bilen müdürler, 4 sene 5 sene burada kalan müdürler verimli oluyor. Gerçekten verimli oluyor. Ama sanki bugün al, yarın öbürünü getir, bu şekilde olan kurumlarda da verimin düştüğünü görüyoruz. Böyle de bir sıkıntı var. Ben üzülüyorum, üzüldüm, gerçekten üzüldüm. Benim herhangi bir bu müdür hanımla da yakınlığım yok. Bazen de eleştiri oklarımı yönelttiğim kurumlardan bir tanesi. Bunu da özellikle ifade edeyim. Ama ortada bir hakkaniyet var. Yani burada liyakattan bahsediliyor ama maalesef böyle bir şey yok. Benim gördüğüm kadarıyla yok. Burada açıkça cezalandırılıyor. Yani 10 yıla aşkın Bartın'a verdiği hizmetin karşılığında bu cezalandırmayı ben hak ettiğini düşünmüyorum. Kurum içerisinde sorunlar olabilir, illaki olabilir. Doğruyu, güzeli, iyiyi bulabilmek adına bunlar illaki olacaktır. Ben tayine ya da atamaya kesinlikle karşı değilim. Yani bu olmak zorunda. Bu hayatın bir gerçeği. Ama şöyle bir şey var. Emekli de gelmiş zaten. Yani beklenebilirdi. Zonguldak araştırma görevlisi değil ama Bartın'da değerlendirilebilirdi. Ama bu tercih yapılmamış. Bir yerde bence cezalandırılmış diyorum. Biz yaptığımız programlarda olsun, gittiğimiz olaylarda olsun, biz uyum içerisinde çalıştığımız kurumların içerisinde AFAD vardı. Güzel işlere imza attılar. Sivil iradeyle devlet iradesini bütünleştirme yönünde gerçekten olumlu olaylara imza attılar. Ha, yeri geldi eleştirdik, eleştirmedik değil. Ama bu iyi, güzeli ve doğruyu bulmak adına yapılması gereken bir şeydi ve bunu yaptık. Ben yapılanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Farklı bir şekilde değerlendirme yapılabilirdi. Ama maalesef bu tercih göz ardı edilmiş. Aile bütünlüğü göz ardı edilmiş ve bir saatlik bir yola git gel yapacak ya da orada kalacak. Hafta sonlarında Bartın'a gelecek gidecek. Yani aile bütünlüğü esasında ön planda olmak zorundaydı ama maalesef. Evet sevgili izleyenler, Amasra dedik. Amasra'da yoğunluk var. Amasra'da hareket var. Daha doğrusu her tarafta bu hareket var. Olması gereken bu. Beklenilen bu. Önemli olan bizlerin sosyal mesafe kurallarına uymamız, maske unsurunu göz ardı etmememiz. Bana şunu demesin kimse bu yayını izlerken, senin masken yok demesin. Maskeyi takıyoruz, sesin gelmiyor diyorlar. Maskeyi çıkarıyoruz, senin masken niye yok diyorlar. Ne İsa'ya ne Musa'ya. Ama bizim kimseye yaranmak gibi derdimiz yok ama ben açık alandayım şu anda. En yakın mesafemde 3 metre mesafeye kadar bir insan olgusu yok yanımda. O yüzden bu şekilde meramımı anlatmak için maskeyi takmadım ama ben sizden özellikle rica ediyorum. Yolda yürürken Herhangi bir yere oturduğunuzda yiyecek içecek tüketmiyorsanız maskenizi mutlaka takın diyorum. Hijyen önemli diyoruz, tekrarlıyoruz. Burada başarıyı elde etmek için, Bartın'ın tekrar kırmızıyı görmemesi için bu şart diyorum. Çünkü bizler üzerimize düşen bu sorumluluğu yerine getirmezsek maalesef devlet hastanelerinde şu anda biz buralarda sayfiye yerlerinde oturup gezerken cansiperhane görev yapan doktorlar olsun, hemşireler olsun, sağlıkçılar ve sağlık personelleri olsun. Onlar kendilerini bu koronavirüse siper edip rahatsızlığı olan insanları iyileştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Onlara minnet borcumuz var. Onlara minnet borcumuzu ben buradan teşekkür ederek ifade etmek istiyorum. Ama yoğunluk fazla. Yani bayağı bir hareket var. Şu anda şunu diyebilirim, rahatla söyleyebilirim. Amasra otoparkının girişi şu anda kontrollü olarak veriliyor. Yani düşünün, biz bu süreci yazın yaşıyoruz. Yazın göbeğinde, o sıcaklarda Amasra'da turizm patlaması olduğunda bu otopark ancak o zaman kapanıyordu girişi. Ve bugün burada yer yok. Neredeyse tıklım tıklım dolu diyebiliriz. Bartın da bundan farklı değil. Daha doğrusu İnkumu, Güzelcehisar o bölgelerinde bu şekilde yoğun olduğunu ben tahmin ediyorum. Ama inşallah ileriki günlerde, önümüzdeki haftalarda bunun yansıması bize pozitif olarak dönüş yapmasın. Şayet bu olursa şu anki bu serbestliği siz de hasret kalacaksınız. Esnaflarımız iş yerlerini kapatmak zorunda kalacak. Bunu zaten biliyorsunuz. Perşembe akşamı Kanal 74 ekranlarında Bartın Bakkallar Odası ve Esnaf Odası, Bakkallar Bayiler ve Esnaf Odası Başkanı ve Bartın Kahveciler ve Şerbetçiler Odası Başkanı ile yaptığımız canlı yayında dile getirmiştik. Onlar da burada yapılması gerekenleri, alınması gereken önlemleri bizzat anlattılar. Ama tekrardan dönüş olmaması için dikkat, dikkat, dikkat. Başka bir çaremiz yok. Herkes üzerine düşen görevi yerine getirsin diyorum. Evet, dediğim gibi spontane bir yayın oldu, ani bir yayın oldu. Ve böyle bir yayında yaklaşık kaç dakikamız olmuş? 8-9 dakika olmuş. Ben yayınımı burada sonlandırmak istiyorum. AFAD Müdürümüz Nuran Doğruöz'e ben Zonguldak'ta yeni görevinde başarılar diliyorum. Tasvip ediyor muyum? Bir insan olarak, vatandaş olarak, bir gazeteci olarak tasvip etmiyorum. Sanki ceza verircesine bir atama yapılmış. İnşallah hayırlısı olur diyorum. Temennim bu yönde. Evet sevgili izleyenler, spontane gelişen yayın burada sonlandırıyorum. Bir başka yayında, bir başka konuda inşallah değişik konuklarla sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.